Herkese merhabalar. Haftanın son gününde yine sizlerle beraber ekran başında sizden gelecek talepleri karşılamak üzere yine yayındayız. Bugün takvimimizde sadece Almanya tarafından gelen gayri safi yurt içi hasıla verisi yer alıyor. Bunun yanında gelecek haftaya da şöyle önemli olarak bizim karşımıza çıkacak verileri özetleyecek olursak haftaya Avrupa Merkez Bankası tarafından gelecek TÜFE verileri ve Almanya tarafından gelecek TÜFE verileri, daha doğrusu gelecek haftanın açılışından itibaren bu haftaya nazaran daha yoğun bir hafta bizi bekliyor. Gelecek haftanın oyuncuları, tarım dışı istihdam, A D P verileri ve ham petrol stokları, tabii ki bunların yanında da gayri safi yurt içi hasıla ve TÜFE verileri de bunların cabası olacak diyebilirim. Gelecek hafta bizi karların çok olduğu gibi zararların da biraz daha fırsatlara nazaran yüksek olacağı bir hafta bizi bekliyor diyerek şöyle grafiklerime geçerken takvim kısmı, chat kısmına da şöyle bir göz atıyorum. Aydınlık yüz. Hocam iyi yayınlar. İlk Nasdaq ile başlayabilir misiniz? Tabii ki Nasdaq ile başlayalım ilk olarak. Nasdaq grafiğimizde yatay bir seyir artık halini satış yönlü fiyatlamaya bırakıyor. Fakat biraz daha kısa vade bir dilimde bir beklenti oluşturmuştum en azından kendim için diyebilirim. Bu bölge talep bölgesi olarak grafiğimizde çok önemli bir öneme sahip şu an için. Fakat bu baskıların en azından on bir bin yedi yüz elli bir virgül sekiz talep bölgesine kadar gelmesi gerekiyor ki buradan alım yönlü tepkiler arayalım fiyat te-, fiyat açısından ve buradan bulacağımız tepkilerle yükselişlerde potansiyel olarak on bir bin dokuz yüz sekiz virgül iki arz bölgesine kadar gelecektir. üç zaman dilimlerinde grafiğimiz henüz olgunlaşmadı. Yani çok böyle hacimsiz mumlar yer alıyor tabii ki. Bunların da artık öngörü yapmayı biraz daha zorlaştırdığını söyleyebilirim. Fakat aşağı yönlü hareket eğer ki on bir bin yedi yüz doksan virgül üç talep bölgesini sert bir şekilde aşağı kıracaksa on bir bin beş yüz yetmiş dört talep bölgesini izleyeceğiz. Fakat bu beklenti yerine kısa vadedeki beklenti biraz daha benim açımdan olası duruyor. Çünkü talep bölgemiz çok bariz bir şekilde burada yer almış ve buradan devreye giren alıcılar fiyatı kısa vadede en azından güçlü bir şekilde yukarı çekmişti ta ki arz bölgemize kadar. O yüzden buradaki alıcıların tekrar burada devreye girip fiyatı en azından bir düzeltme yap-, yapacak kadar itmelerini bekliyorum ki yukarı doğru. Bu da on bir bin yedi yüz elli bir seviyelerinden gerçekleşebilir. Aksi halde bu beklentimizin yerine bölge altı bir kapanış gerçekleşecek olursa da on bir bin altı yüz seksen altı virgül dört talep bölgesini izliyor olacağım. Şöyle chat kısmına tekrar bakıyorum. Hocam merhaba, Apple analizi yapabilir misiniz? Tabii ki Kadir Bey, hatta sizin talebiniz üzerine önceki yayınlarımızda da bir Apple yapmıştık. Şöyle Apple'a tekrar bir gelelim bakalım grafiğimiz ne durumdaymış. Şöyle haftalık grafikten yapmıştık analizimizi ve bu bölgenin de artık alım yönlü tepkiler açısından önemli olduğunu belirtmiştik. Hatta yüz otuz seviyesini hatırlayacak olursanız ve bölgeden gelen tepkiler fiyatı yüzde dokuz, tam olarak yüzde onluk bir yükseliş yapacak şekilde yukarı itmiş durumda. Tabii ki bu hareketin devamında artık yüz yetmiş bir virgül sıfır beş seviyeleri satıcı, satıcılı bir konumda bizi bekliyor. Eğer ki fiyat buraya varacak olursa da alacağı tepkileri buradan izleyerek satış yönlü konsolidasyon yapılar yüz otuz virgül altmış üç talep bölgesine doğru devam edebilir. Kısa vade, kısa orta vade için diyebilirim. Çünkü hisselerde zaman kavramı F X piyasasına göre biraz daha farklıdır. Yani niyet, beklentimiz öncelikle yukarı bir hareket, ardından da buradan gerçekleşebilecek satış tepkileriyle tekrar aşağı yönlü bir hareket ve artık bu döngünün sıkışarak yukarı yönlü çözülmesi uzun vadede hedeflenebilir. Şu an için ama beklentimiz yüz yetmiş bir virgül sıfır beş seviyesinin testiyle aşağı yönlü hareketin devam etmesi şeklinde olarak açıklayabilirim. Hocam merhaba, Brent'te nereye kadar yükselir? Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz hepiniz. Zaman ayırıp geldiğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Şöyle bir saatlik grafiğimize geçelim Brent tarafında. Hatırlarsanız dün hatta çok güzel bir yayın yapmıştık sizlerle beraber ve buradaki sıkışmanın potansiyel olarak yatay desteği kırarak buradaki talep bölgesinden alacağı tepkilerde izlenerek yukarı yönlü sert bir şekilde seksen sekiz virgül kırk bir arz bölgesine kadar devam eden bir yükselişe hakim olacağını söylemiştik ve beklentimizin yarısından fazlası tam olarak karşılanmış durumda. Ve bu beklentinin devamında da zaten seksen sekiz virgül kırk bir arz bölgesi satış yönlü tepkiler için takip edeceğimiz ilk bölgeydi. Tabii ki burada yer alan. Fakat şu an içinde herhangi aşağı yönlü bir çekilme biraz daha gözüme çarpmış durumda. Şu şekilde bir düzeltme artık trendin devamı açısından gayet muhtemel ve normal karşılanabilir. Tabii ki bu düzeltmenin yanında da buna benzer bir impulsif hareket burada yer alabilir. Tabii ki bu da bizim aslında beklediğimiz arz bölgesinden beklediğimiz tepkilerin gelmesine sebep olacaktır. Tabii ki yukarı yönlü trend eğer başlayacak olursa fiyatın şu an için karar vermek için erken olduğundan dolayı bölgeden alacağı tepkiler izlenerek Bir tepki aşağı yönlü burada fiyatın bırakacağı talep bölgelerine doğru beklenebilir. Fakat bunun için henüz erken dediğim gibi bölgede aşılacak olursa da sert yükselişler en azından buradaki arz bölgemize kadar devam edebilir. Bu da doksan iki virgül elli beş arz bölgesi şeklinde karşımıza çıkmış durumda şu an için diyebilirim. Yani beklentimiz biraz daha düzeltmelerin eşliğinde yukarı yönlü hareketin devam etmesi şeklinde olarak aktarabilirim. Taha İnan, Barış Bey merhabalar, iyi yayınlar, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. D X Y güncel durumlara bakabilir miyiz? Tabii ki D X Y ile devam edelim. Şöyle bakıyorum dört saatlik grafiğime ne yapmışız? Beklentilerimiz ne derece karşılanmış ya da karşılanmamış. Şöyle zaten dört saatlik grafikte yüz beş virgül yüz doksan bir talep bölgesinden fiyatın da yüz dokuz virgül yedi yüz yetmiş yedi seviyelerine ulaşmasını bekliyorduk. Fakat bu beklentimizin sadece yarısı karşılanmış. O yüzden artık bunları grafiğimden kaldırabilirim ve talep bölgesine yakın seyreden fiyat artık biraz daha kısa vadede bir analizi hak ediyor en azından şu an için. Şöyle yüz beş virgül yüz doksan bir kısa vadede de hemen karşıma çıkmış durumda. Artık bunları grafiğimden kaldırmalıyım ki daha kısa vadede daha güzel öngörüler yapabilelim temiz grafiklerde. Tamam. Bu şekilde artık grafiğimizde talep bölgesi olan çalış, talep bölgesi olarak çalışan bölge artık yerini arz bölgesine bırakmış durumda. Hatta burası da fiyatın potansiyel olarak satıcılı barındırdığı, satıcı barındırdığı bir bölge konumunda bizim için şu an diyebilirim ve bölgenin de testiyle beraber aşağı yönlü hareketler kısa vadede devam edebilir. Tabii ki seviyemizde yüz altı virgül dört yüz otuz dokuz olarak karşımıza çıkmış durumda. Buradan fiyatın alacağı tepkiler izlenerek aşağı yönlü seyir ilk etapta buradaki konsolidasyon hareketin dibine, yani seviye olarak da belirtecek olursak burayı yüz beş virgül altı yüz otuz altı seviyesine doğru konsolide hareketin sona ermesi için takip edildi. Bu şekilde bir yapı, yani bölge altındaki likiditeyi de alarak sert bir şekilde yukarı gitmesi bizim için muhtemel olabilir. Çünkü zaten market genel olarak bu şekilde hareket ediyor. Konsolidasyon genelde akümülasyon, manipülasyon ve dağılım şeklinde. Bunları zaten önceki yayınlarımızda da sizlere söylemiştik. Gene bu şekilde bir yapı bekliyorum ben açıkçası. Tabii ki bu da diğer ürünlerdeki konsolidasyon yapısının biraz daha devam etmesine sebep olacaktır. Teşekkür ediyorum Nihan Hanım. Hoş geldiniz. Bir de dax bakabilirsek tabii ki dax bakalım. dax grafiğimizde konsolidasyon yatay seyir hakimiyetini hala sürdürüyor. dört saatlik grafiğe bakalım.
dört saatlik grafikte bölgemiz hala aşılmadı. on dört bin beş yüz kırk bir arz bölgesi hala bölgeyi bölge olarak fiyatı tutmaya devam ediyor ve bölge altındaki sıkışma momentum kaybıyla beraber hakimiyetini sürdürüyor. Genelde bu tür sıkışmaların fiyatı artık tersi yönüne sert bir şekilde kıracağını teknik olarak bekleyebiliriz. Genelde apex bölgesi dediğimiz bölgede şu an fiyat ve bu sıkışma ne kadar fazla olursa kırılım da o kadar sert olur. Bu tabii ki gelecek hafta açıklanacak verilerle de bir veriyi beklediğine e, işaret ediyor aslında bu sıkışma. Gelecek hafta açıklanacak verilerde fiyatı sert bir şekilde buradan aşağı çekebilir. Çünkü bölge her ne kadar fitillerle ihlal edilmiş olsa da net bir kapanış henüz göremedik bölge üzerinde. Bu da arz bölgesinin aslında güçlü bir bölge olduğunu bize gösteriyor. Fakat gelecek hafta açıklanacak, daha doğrusu hafta aç- açılışından itibaren açıklanacak veriler fiyatı aşağı doğru çekmeye bakalım gücü yetecek mi? Bizim beklentimizde zaten on dört bin beş yüz kırk bir virgül altı arz bölgesi altında satış baskılarının en azından on dört bin on beş virgül beş destek seviyesine kadar devam etmesi yönünde. Aksi halde bölge üzeri dört saatlik bir kapanış görürsek, tabii ki net bir kapanış, hacimli bir kapanıştan bahsediyoruz. Bu manada da fiyatlama on beş bin doksan dokuz seviyesine kadar devam edecektir orta vade için diyebilirim. Fakat günlük grafiğimizde de yönümüz yine aşağı, çünkü fiyat günlük grafikte de bir arz bölgesinde bulunuyor. dax baktık. Arpacı merhabalar. Devamında Dow Jones, tabii ki Dow Jones bakarız. Hatta bunun yanında isterseniz S and P beş yüzde bakarız. Böyle dört saatlik ve günlük grafiğimde bakalım durum ne derece güzel grafiğimiz üzerinde. Daha önce günlük bir grafik yap, günlük grafikte bir analizimiz olmuştu burada. Hatta bu bölgeden gelen tepkileri çok iyi hatırlıyorum. Fakat kimin sorduğunu şu an hatırlayamadım. Gelen tepkilerin fiyatı en azından alt zaman dilimlerinde oluşan talep bölgesine çekeceğini öngörmüştük ve beklentimiz tam olarak karşılanmış. Talep bölgemizde işlevini tam olarak yerine getirmiş. Artık bunların şu an için bizim açımızdan bir önemi yok. O yüzden grafiğimden bunları kaldırabilirim. Fiyat şu an önemli bir şekilde günlük arz bölgesinde seyrediyor. Artık bunları da günlük grafikte bırakıp daha alt zaman dilimlere daha güzel analizler yapmamız gerekiyor şu anki öngörümüz için. Fakat burası da satıcılı bir bölge çünkü daha önce buradan devreye giren satıcılar fiyatı çok büyük bir şekilde aşağı çekmiş. Bu da aklımızda bulunmalı diyerek gelelim dört saatlik grafiğe. dört saatlik grafikte de endekslerin tamamına yakında gerçekleşen yatay e, yükseliş hareketiyle beraber momentum kaybı hepsinde neredeyse yer alıyor. Tabii ki bu yatay destek hattı ne kadar çok kere test edilmişse, mesela burada bir, iki, üç, dört, beş, altı neredeyse yedi kere test edilmiş ve bu bölgenin kırılımında testiyle beraber aşağı yönlü tepki alması bu bölgenin test, ne kadar test edilmesiyle aslında o kadar da güçlü tepki vereceğini de söylemiş olalım önceki yayınlarımızdan benzer bir şekilde. O yüzden dört saatlik grafikte bakalım öncesinde Nasıl bir arz bölgemiz varmış. Biz zaten her zaman sola bakıp sağdan işlem alırız. Genelde arz talep kullananlar bu şekilde işlem alır. Ben de bunlardan biriyim. Bu şekilde bir arz bölgemiz var burada. Fitilleri de çoğu zaman dahil ederiz. Dahil etmediğimiz zamanlar da olur grafiklerimize. otuz dört bin iki yüz yetmiş beş arz bölgesi fiyatın potansiyel olarak gelebilecek tepkileri aşağı yönlü itmesi durumunda da takip edeceğimiz bir destek seviye, yani talep bölgesine ihtiyacımız var. Buradaki geniş bölge bizim için çok önemli. Çünkü önceki yayınlarımızda da belirttiğimiz üzere buradaki geniş yapının fiyatı döndürme potansiyelinin çok yüksek olduğunu, daha doğrusu diğer bölgelere nazaran daha yüksek bir öneme sahip olduğunu söylemiştik. Yani kısaca bu geniş bölgeler çalışma olasılığı yüksek olan bölgelerdir. Bunu da belirtmiş olalım. Yani bu şekilde bekliyoruz. Eğer ki fiyat beklediğimiz şekilde buradan bir tepki alacak olursa zaten buradaki sekiz on tane muma yakın bir e, sıkışma var. Eğer ki bu sıkışma aşağı yönlü çözülecek olursa baskılar ilk olarak otuz üç bin yüz elli yedi ve ikinci etapta da buradaki talep bölgesine, yani fiyatın son alıcı bulduğu bölge olan otuz iki bin dört yüz beş seviyesine kadar gelebilir. Aksi halde bu yapı bozulacak olursa da diğer e, yönü de düşünmek zorundayız. Çünkü piyasada iki yönlü işlem açıyoruz. Eğer ki diğer olasılığı da hesaba katacaksak buradan son impulsif hareketim ve son bulduğu nokta olan seviyemi de artık grafiğime işleyebilirim. Burası. Yani otuz dört bin yedi yüz altmış altı seviyesi, eğer ki otuz dört bin iki yüz yetmiş beş üzeri dört saatlik bir kapanış gerçekleşirse otuz dört bin yedi yüz altmış altı virgül üç arz bölgesini takip ediyor olacağım. Bu şekilde Mehmet Bey. Hakan Baran hocam merhabalar, kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Hektaş için yorumlarınızı alabilir miyim? Tabii ki Hektaş bakalım. Bu şekilde. Daha önceden zaten burada bir analizimiz mevcuttu ve otuz dört virgül otuz talep bölgesinin alıcı bir konumda olduğunu ve fiyatı daha önce buradan ittiğini söylemiştik. Fakat fiyat tekrar bölge üzerine gelmiş durumda. Tabii ki tekrar alımların bölgeden gelmesi biraz daha e, bölgedeki alıcıların da zayıflamasıyla biraz daha güç olacaktır. Fakat eğer ki bölge üzerinde bir tutunma eğer gerçekleşecek olursa yönümüz tam olarak elli bir virgül yirmi altı arz bölgesine kadar seyrin devam etmesi yönünde. Fakat baktığımda teknik olarak genelde bu görüntüler sadece Türk hisselerinde olur, Türk lirasında olur ve Türkiye bacaklı, T L bacaklı bütün enstrümanlarda sadece görebilirsiniz bu tür grafikleri. O yüzden bu tür grafiklerden biraz daha sakınmak, çok popüler, ismi çok duyulan enstrümanlardan sakınmak her zaman sizin iyiliğinize olacaktır. Çünkü hızlı giden hızlı düşer. En azından ben bu şekilde düşünüyorum. Yani en azından bu grafik bu kadar yükseldiyse, bu kadar hızlı şekilde yukarı çıktıysa bu kadar hızlı şekilde de aşağı inebilir. Gördüğünüz üzere bunun örnekleri de Bitcoin tarafında çokça mevcut. O yüzden otuz dört virgül otuz talep bölgesi üzerinde kaldığı sürece alımlarında elli bir virgül yirmi altı arz bölgesine kadar devam etmesi bizim için muhtemel diyebilirim. Aksi halde trendimiz henüz aşağı dönmüş değil. Fakat eğer ki bölge dört saatlik bir kapanışla kırılacak olursa satış yönlü hareketler fiyatı en azından yirmi beş virgül altmış altı önemli talep bölgesine doğru, hatta burada oluşan likidite boşluğuna doğru çekebilir diyebilirim. Ve bakıyorum. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar hocam. Teşekkür ediyorum Ceyda Hanım. Hoş geldiniz. Hamza Nas, merhabalar hocam. Gram altın ile ilgili düşün. Tabii ki gram altın bakalım. Gram altın. Şurada T R G. Burası. Daha önceden burada bir öngörüm bulunuyordu. Hatta aylık grafik miydi? Günlük müydü? Günlük. Evet. Çok önceden sabah ekonomik gündem yayınlarında yaptığım üzere gram altında çok önemli bir haber verdi ve istisna olarak ekonomik gündem yayınında bunu da incelemiştim ve dokuz yüz elli yedi virgül kırk beş talep bölgesinin bizim için önemli olduğunu söylemiştim önceki yayınlarımızda. Hatta yatırımcı bir arkadaşımız arkadaşının düğüne takı takacaktı. Bunlardan biri de gram altındı. Onun üzerine bir altın analizi gerçekleştirmiştik ve yükselişlerin devam edeceğini öngörmüştük. Beklentimiz karşılanmış durumda şu an itibariyle gördüğüm kadarıyla. Hatta burada arz olarak çalışan bölgem artık talep olarak işlevini yerine getirecek. O yüzden bu grafiğimi de güncelliyorum bu şekilde. S R Flip dedikleri olay tam olarak budur. Yani destek direnç dönüşümü, arzın talebe dönüşümü bu şekilde grafiğimizde yerini alıyor ve destek olarak belirttiğim seviyede yüz bin otuz iki virgül kırk yedi talep bölgesi artık zaten görüldüğü üzere de fiyattan fiyat bölgeden tepki almış ve yukarı yönlü seyrine kısa vadede en azından devam etmiş durumda. Günlük grafiklerden takip etmek bu tür şeyleri daha güzel, daha başarılı sonuçlar verecektir her zaman ve bu seviye üzerinde kaldığı sürece alımlarında bin seksen beş virgül on bir direnç seviyesi ilk etapta olmak üzere yukarı yönlü devam edeceğini de öngörebilirim. Hatta şurada gözüme farklı bir yapı ç-, çarptı. Hemen onu da şurada anlatayım. Fiyat genelde bu tür akümülasyon evresinde hareket eder. Fakat manipülasyonu da var bunun. Tabii ki manipülasyon burada ya da kanalın altında gerçekleşir ve bu manipülasyonun gerçekleştiği tarafın tersine doğru hareketler görürüz. Genelde bunlar markette marketin işleyişini sağlayan öğelerdir. Burada da aslında bir manipüla-, e, akümülasyon evresi gerçekleşmiş fakat buradaki bölgenin artık akümülasyon mu, yukarı yönlü hareketin devamını olduğunu kestirmek biraz daha güç. O yüzden kanalın içine tekrar girecek olursa fiyat satış yönlü tepkiler ilk olarak dokuz yüz elli yedi virgül kırk beş, sonrasında ise sekiz yüz doksan dokuz virgül yetmiş dokuz seviyesine doğru devam edebilir diyelim ve chat kısmına şöyle tekrar bir bakalım. Cahit Özgür, teşekkür ediyorum Cahit Bey. Hoş geldiniz tekrardan. Teşekkür ediyorum. Hepiniz değerli zamanınızı ayırıp yayına geldiğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Taleplerinizi chat kısmından iletebilirsiniz her zaman olduğu gibi. Şöyle S and P beş yüz grafiğimize de bakalım. S and P beş yüz grafiğimiz genelde Bitcoin arasında bir korelasyon var. Aynı zamanda diğer endekslerle de korele bir şekilde hareket ediyor. Tabii ki takip etmemiz gereken genelde her zaman S and P'dir. Fakat bunun yanında Nasdaq S and P'ye göre biraz daha agresif hareketler sergiliyor diyebilirim. Ve şu an için dört bin kırk beş arz bölgesi altındaki aslında baktığımızda endekslerdeki en nizami yapılar, en nizami görünüm S and P beş yüz grafiğinde yer alıyor. Tabii ki burada oluşan trend devam açısından önemli olan yapı, yani çanak yapısı bölge kırılırsa eğer aktif olacak ve ilk hedefimiz dört bin yüz yirmi dokuz virgül iki olacak. Fakat bölge kırılmadığı sürece henüz bölge üzerinde bir likidite alma durumu da gerçekleşmemiş. Fakat bölge satış yönü tepkiler açısından önemli ve ikinci kere tepki alıyor. Bu da aslında bize daha güvenli bir düşüşün ancak bölge üzerindeki likiditenin alınmasıyla aşağı döneceğini gösteriyor. Bu da bu meyanda da takip edeceğimiz seviye üç bin dokuz yüz kırk bir seviyesi olacaktır. İlk etapta aksi halde de az önce belirttiğim gibi buradaki yapıya istinaden bölge aşılırsa da dört bin yüz yirmi dokuz seviyesi takibimizde olacaktır. En azından kısa orta vade için diyelim ve gelelim şöyle dolar Tether grafiğimize bakalım. Pardon, Tether T L grafiğimize. Bakalım önceki yayınlarımızda burada çizdiğimiz bir şeyler mevcut. Bakalım ne olmuş bunlara. Evet, hatırladım bunu. Tam olarak grafiği çizdiğimizde tam olarak fiyatlama tam buralardaydı ve bölge altındaki likiditenin temizlenmesiyle de sert yükselişlerin hakim olacağını önceki yayınlarımızda öngörmüştük. Bakalım her zaman olduğu gibi bu, bugünden sonrası da şimdiden sonrası da bizim için önemli olduğundan grafiğimizi tam olarak güncelleyelim sizlerle beraber hemen şurada. Burası artık bizim fiyatın daha önce alıcı bulundurduğu bir bölge olduğundan, yani on sekiz virgül doksan dört talep bölgesi alım yönü tepkiler için hala takip edeceğimiz bir seviye, ta ki nereye kadar? Bu konsolidasyon yapısının en tepesine kadar. O da tam olarak burasıdır. Seviye olarak da belirtecek olursam on dokuz virgül yirmi sekiz arz bölgesidir. İlk etapta yukarı yönlü hareketin ulaşacağı bölge olarak, fakat aşağı yönlü hareketlere karşı da takip edeceğim burada çok önemli bir talep bölgesi var. Hatta birkaç talep bölgesi var. Ardı ardına dizilmişler resmen. Birisi de burada. İkisini de grafiklerime ekleyeceğim. Her ne kadar birbirlerine yakın olsalar da.
Burası benim için aşağı yönlü hareketlerin potansiyel olarak başlaması durumunda, yani en azından on sekiz virgül doksan dört talep bölgesi altında dört saatlik bir kapanış gerçekleşmesiyle beraber takip edeceğim ilk seviye on sekiz virgül yetmiş sekiz destek seviyesi olacaktır ilk etapta. Aksi halde bu seviyede kırılacak olursa fiyatı yeterince yukarı çevirecek gücü olmazsa eğer bu bölgenin on sekiz virgül yetmiş bir yani bu bölge takibimde olacaktır kısa orta vade için diyebilirim ve chat kısmına şöyle tekrar bir bakıyorum. Herhangi farklı bir talep yok. O yüzden umarız ki bu hafta sizler için piyasadan istediğinizi aldığınız bir hafta olmuştur. Ben Barış Doğan. Pazartesi sizlerle beraber on beş otuzda tekrar soru cevap yayınında sizden gelen soruları cevaplamak ve elimizden geldiğince sizlere katkı sağlamak için yine ekran başında olacağız. O yüzden o sürece kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol kazançlar, iyi günler, iyi tatiller diliyorum.